Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlere çekirdeğin yapısını anlatacağım. Çekirdek gençler hücrenin yönetim ve kalıtım merkezidir. Kendi içinde de bunları gruplara ayıracağız. Ama öncesinde çekirdekten biraz bahsetmek istiyorum. Çekirdek içerdiği DNA nedeniyle hücrenin yönetim merkezidir. Prokaryotlarımızda çekirdek bulunmaz. Prokaryotlar gibi çekirdeksiz hücreler de vardır tabii ki. Fakat bu hücrelerde yönetimi sağlayan DNA sitoplazmada bulunacak, çekirdekte değil. Çekirdek birçok hücrede bir tanedir. Fakat bazı hücrelerde çekirdek sayısı birden fazla da olabilir. Örnek verecek olursak kas hücreleri, mantar hücreleri gibi hücrelerde çekirdek sayısı birden fazladır. Hücre canlılığın devam etmesi için sitoplazma ve çekirdek bir arada bulunmalıdır gençler. Çekirdeğin aslında 3 temel görevi vardır. Birincisi DNA'daki bilgilere göre üretilen enzim ve hormonlarla, yani işlevsel proteinlerle hücreyi yönetmek. 2. Depoladığı bilgileri hücre bölünmesiyle yeni hücrelere aktarmak. 3. Canlılardaki farklı kalıtsal özellikleri oluşturmak. Bir de gençler bir çekirdek 4 bölümden oluşacak. Çekirdek zarı, çekirdek plazması, kromatin iplik ve çekirdekçik olmak üzere 4 kısımda inceleyeceğiz biz çekirdeğimizi. Burada da gördüğümüz üzere gençler. Şimdi çekirdekçik dediğimiz yapı hücrenin en iç kısımda bulunan yapıdır. Kromozomlar görüyorsunuz burada. Çekirdek zarı dediğimiz çekirdeğin etrafını saran zar şeklindeki yapılardır. Tabii ki de hücremizin bir de zarının dışında çekirdek gözenekleri bulunacak ve madde giriş çıkışları buradan sağlanacaktır gençler. Evet, bir diyoruz çekirdek zarı. Çekirdek zarı dediğimiz çift katlıdır. Porları hücre zarındaki porlardan daha büyüktür çekirdek zarının. Hücre bölünmesi sırasında bu çekirdek zarı eriyecek, sonra yeniden oluşacak.
Endoplazmik retikulumun devamıdır. Çekirdek hücrenin diğer kısımlarından bir zar ile ayrılır. Zar çekirdeğe şekil ve direnç kazandırır gençler. Çekirdek zarı hücre bölünmesi sırasında kaybolacak, bölünme tamamlandıktan sonra yeniden oluşacak demiştik. Çekirdek zarının dış yüzeyinde ribozomlar bulunacak. Zar üzerinde por adı verilen geçitler bulunacak. Bunlar hücre zarındaki porlardan daha büyük olacaklar tabii ki. Porlar RNA, ATP ve protein gibi büyük polimer moleküllere geçirgendir. 2 diyoruz gençler, çekirdek plazması. Bu da çekirdeğin sıvı kısmıdır. Yani çekirdeğin içini dolduran sıvı kısımdır. Sitoplazmanın devamı gibidir. Ancak çözünmüş madde ve nükleik asitler bakımından daha yoğun bir ortamdır bu. Bu yapı içinde protein, enzim ve mineral maddeler bulunur. İçinde kromatin iplikler ve çekirdekçik de yer alacaktır gençler. Yine DNA, RNA, ATP yine çekirdek plazması kısmında bulunacaktır. Çekirdekçik dediğimiz yapı ise gençler bir zarla çevrili değildir çekirdekçik. Çekirdeğin en iç noktasıdır. Bu da yapısında DNA, RNA ve protein bulunduracak. Çekirdekçikçe bir de ribozomal RNA sentezlenecek ve proteinlerle birleştirilerek ribozomun alt birimlerini oluşturacak. Prokaryot hücrelerde çekirdekçik olmadığı için ribozomun alt birimleri sitoplazmada üretilecek. Çekirdekçiğin büyüklüğü, sayısı canlının türüne ve hücrenin büyüme evresine göre değişecek gençler. Protein sentezinin daha yoğun hücreler olduğu hücrelerde çekirdekçiğin daha büyük olduğunu görülmektedir. Çekirdekçik hücre bölünmesi sırasında çözünecek, daha sonra yeniden oluşacak. Kromatin, iplik ve kromozomlar diyoruz. Çekirdekçikte bulunan DNA, histon denilen proteinlerle birlikte kromatin adı verilen bir yapıyı oluşturacak. Hücre bölünmesi sırasında bu kromatinler kısalıp kalınlaşacak, kromozomları oluşturacak. Tabi 10. sınıfta bunu daha ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Kromozomlar birbirinin kopyası iki kromatin içerecek. Çünkü DNA zinciri bölünme öncesi eşlenmiştir. Canlının kalıtsal karakterini taşıyan kromozomlar hücrelerde türe özgü sayıda bulunabilir. Örneğin insanda 46 kromozom varken Nilüfer'de 160 kromozom, köpeklerde 78 kromozom vardır gençler. Kromatin iplik dediğimiz DNA'nın etrafını özel proteinlerin sarmasıyla oluşan yapıdır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.